üçünün yediği ot boku farklı. Neden? <laughs> Bu nasıl bir sevda bile düşman başına. Gecem gündüzüm karıştı döndüm şaşkına. Bir baksın ele gözüne kara kaşına. Yandım eyvah eyvah. 9, 90, 92. Bir kolda durursun. Ha. Ah, ha. Parmaklarında durursun. Maşallah, maşallah. İlhan dostum görmesin bunu. Nerde dursun ha? İlhan dostuma lan korkutulur. Aha, aha, maşallah, maşallah. İlhan dostun görmesin. Amin. Yaver, yaver, yaver. Oo. Oo. Amin. Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki, e, abi dedi. ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim. kaplı yer. Deniz. Bir kişi. Göl. Bir kişi. Leğen. Pas. Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim. <laughs> Çektin mi? Çektim abi. <laughs> Anne, kız arkadaşım nerede benim? Ananın amunda Ananın amunda kız arkadaşım. Ee, şeyim demiş işte aslında. Bana da inşallah bir şeyler kalır sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an. Oğlum yarın akşam çok eğlenceli. Çok eğlenceli ya. Ya. olacak oğlum. ne lan? Abi sen evlisin olmaz. Lan ya. izin aldım oğlum izin aldım ya. Vallahi kaçacağım ben en sonunda bu evden kaçacağım yani. Kaç gel kanka bize. Mücannı sezon finaline girsin öyle. Buluyor ne yapayım? Bu telefonu İzmir tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oldu. Biraz dikkat etsene. Bu ba anana babana da mı <laughs> sen Sen Bu <sen>, tırk <laughs> mı atıyor bu Allah Allah. Sen sen tırk atıyorsun sen? Sanki bir... <laughs> tane şey söylüyor, dokuzu yalan, biri de şüpheli. Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler, gelmesinler, gelmesinler. Dünya seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin, Yok. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor. Seviyor bana ama bilmiyorum. Unfa sana kesmiş. La haberin Çok iyi olmuş ama ana kadar nasıl kim? Ayak <laughs> vamına koymuşsun adam nasıl değil mi acaba? Keçi mi olsun. Çok teşekkür çektiğiniz Allah olsun. razı olsun. Allah razı olsun. Çok güzel yapmışsın. <laughs> Yaktan, ama, yaktan, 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 yaktan. La bak bana el artısı ama Sen ben kim olduğunu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben bu acılar çocuğuyum Ya biz orası sıkı çocuk Aynaya karşı bir iyi yapılmaz Sana seker Al Türkçü gel Anan içki Al Anne katın. Kurulu ki takata. Kurulu Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim. Ben, <laughs> ne Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için. Kemal ya USA yazıyor. <laughs> <laughs> Pardon. <gülüyor> <gülüyor> İsa husa tanrımızı kutsa. E ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim oradan yürüyeceğim ben rahat Ay, Teşekkür diyorum. ederim. Rica abi. ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol ben senin yanımda yürüyeyim ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne diyorum istedim. ben ya alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru ne diyorsun? Ay kimse diyorum. yok mu ben ya? Ben var. varım ben gel ne bağırıyorsun ya ben varım alayım ben. Ya, Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz. Sen kimsin terbiyesiz? Allah! <laughs> Allah! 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 Abi Abi. Allah! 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 Ne demek bana ne koyayım? Yüz yollar oldu diyorum. Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Voleybolcuyum ben. Ben çok iyi takip ederim. E beni tanımadınız. Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa bakıp baktan Fatma. Ne? Mutluluğun formülü nedir sizin? Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki mutlu olmanın formülü nedir? Onu benimle ile karı bilir. Sen ne bileceksin? <laughs> İkiden altıyı çıkar. Ne oldu? Ebeğin am oldu. ne <laughs> diyorsun?